Merhaba arkadaşlar, Murat'ın üretimhanesine hepinize saygılar, saygılar. Bugün bir mama tarifi verelim istedik. Yaz günlerinin böyle sevilen bir mama tarifi. Kuşların çok beğenerekten yedikleri bir ürünlerle. Ana malzeme olaraktan şöyle bir gösterelim. Maydanozumuz var. Maydanozumuzun genellikle saplarını kullanıyoruz arkadaşlar. 3-5 tutam şöyle biraz yeşilliğine falan kullanabiliriz ama ağırlık olaraktan köklerini kullanıyoruz. 2 tane haşlanmış yumurta, bir tane beyaz turpumuz, bir tane pancarımız, bir tane havuç, bir tane kırmızı biber, bir tane bu kabağımız çok büyük. Yalnız bu az bir şekilde kuşlarımızın yiyebileceği kadar arkadaşlar, fazlası zarar, israf. Onun için yiyebildiği kadar kesin, küçültün yani. Kabağımız ve en önemli olan yaz günlerinde benim kuşlarıma en çok verdiğim üst solunum yollarını açtığı fesleğen arkadaşlar. Fesleğen çok güzel. Aynı nane kokusu var. Naneden de daha keskin yani. Onun için kuşlar çok severekten yiyor yaz dönemlerinde. Şimdi bunları yaparken arkadaşlar rentemizin kalın tarafını değil, lütfen rica ediyorum, kalın tarafını değil. Çoğu kişi soruyor abi işte ya da amcacığım ben yapıyorum ama kuşlarım sevmiyor, neden sevmiyor diye soruyorlar. Çünkü arkadaşlar kalın tarafını çok kullanıyor. Ondan sonra bilmediğimiz için ve bunu hayvan kuşlarımız yerken çok zorlanıyorlar. Ezemiyorlar daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Onun için de hayvanlar iyi beslenemiyor, besinini alamıyorlar. En güzeli arkadaşlar bakın benim kullandığım taraf ince tarafı, rentenin ince tarafıyla bunları renteleyeceğiz. Birazdan göreceksiniz zaten nasıl olduklarını. Şimdi <clears throat> bir renteledikten sonra size döneceğiz. Burada bir duraklatalım videomuzu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi rentemizin ince tarafıyla bunları böyle bu şekilde renteledikten sonra bütün malzememizi bunların suyunu sıkıyoruz arkadaşlar. Çok sulu bırakmıyoruz. Çok sulu bırakmamızın sebebi de kuşlarımızın ishal oldukları için. Çok sulu olunca hemen ishal oluyorlar. Arkadaşlar bütün malzemelerden böyle sıkıyorsunuz, güzelce suyunu çıkartıyorsunuz. Şöyle bu kadarlık yeter olacaktır. Ne çok kuru olsun ne çok böyle ıslak olsun, öyle diyeyim. Gördüğünüz şekilde bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi biz bunları harmanlayacağız. Ve harmanladıktan sonra size tekrar döneceğim. Burada bir videomuzu durduralım.
Arkadaşlar ben şöyle havucu alıyorum. Havucu çünkü yavrulu kuşlarımız var. Onlara biz havuç vermiyoruz. Havucun bildiğiniz gibi kızıştırma şeyi var, özelliği var. Onun için onu ayrı koyacağız biz. Şöyle bir harmanlamak için hepsini dökelim. Evet arkadaşlar, şöyle yumurtamız kalıyor. En sona yumurtamızı koyacağız. Çünkü bunların içine şimdi harmanladıktan sonra bazı kuru gıdalar ekleyeceğiz. Onları da göstereceğim size. Evet arkadaşlar, mamamızı gördünüz. Mamamızı harmanladık güzelce. Yalnız bunun nem oranını almak için şöyle bizim kuru mamamızdan böyle 2 kaşık kadar koyacağım. Buraya da aynısı. Burası biraz fazla olduğu için 3 kaşık koymak istiyorum şöyle. Evet arkadaşlar, bu bana özel karışım, öyle söyleyeyim. Bütün kuşlarımızın besin kaynağını alacağı ilaçları, kalsiyumu falan hepsi bana özel bir karışım bu. Onu da eklemek istiyorum şimdi. Burada da yine fesleğenimiz var, nanemiz var, kereviz otumuz var. İsteyen kullanabilir yani. Evet arkadaşlar, burada da bu aralar çok sorulan sorulardan bir tanesi kuşlarımın neden tüyleri eksik veya işte anne baba yavruların tüysünü neden yiyor falan diye çok soru soruyorlar. Bak arkadaşlar, anne babanın yağ oranı düştüğü zaman bu yağ oranını yavrularından almaya, yani tüylerinden beslenmeyi isterler. Onun için de susam kullanıyoruz arkadaşlar. Susam, odun kömürü var bunun içinde. Biraz olsun her mamada koyun lütfen.
Öyle fazla değil. Yeterli olacaktır. Biz bunu tekrar harmanlayacağız. Arkadaşlar şöyle göstereyim ilaçlarımızı da. Harmanladıktan sonra tekrar döneceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle mamamız bu şekilde oluyor. Tel tel arkadaşlar, tel tel böyle düşüyor. Çamur gibi değil yani, lap diye böyle kalıbıyla düşmüyor. Bak tel tel olacak arkadaşlar. Şöyle güzelce harmanladıktan sonra kuru mamamız ıslak nemini aldığı zaman kuru mamamız kuşlarımıza hazırdır. Şimdi servisimizi şöyle bir yapalım. Bakın arkadaşlar, kor koymaz kuşlarımız hemen nasıl yiyecek göreceksiniz. Şurada şöyle az bir şey olsa kafi oluyor bir çift için.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mamamızı da verdik. Kuşlarımız afiyetle yiyor. Bu fesleğeni arkadaşlar ara sıra kullanmanızı tavsiye ederim. Mamalarınızda kullanın. Çünkü dediğim gibi üst solunum yollarını açıcı özelliğine sahip. Aynı nane gibi kokuyor. Onun için bayağı bir faydası var kuşlarımız için. Bugünlük bu kadar diyelim. Ben fazla lafı uzatmadan hepinize bol üretimler diliyorum. Hayırlı günler diliyorum.